Bir isim Hasan Ortatepe. Eski bir işçi değerli izleyiciler, işçi emekçisi Hasan Ortatepe şimdi Aydınlık Gazetesi satıyor. İlginç bir olay geldi bugün başına. Sabah 11'de polisler gelmişler yanına ve gürültü kirliliği yaptığı gerekçesiyle kendisini almışlar, götürmüşler karakola. Bir de ceza kesmişler. Hasan Ortatepe'yi bugün İstiklal Caddesi'nde gördüm. Ceza kesilmişti ama o hala Aydınlık satıyordu. Dayanamadım, mikrofonu aldım ve Hasan Ortatepe'ye sordum. Bakın neler anlattı.
Barikatı halk yıktı. Sıra Tayyip'te. Tayyip'in saltanatı yıkılacak.
Evet değerli izleyiciler, bir gürültü kirliliği hissediyor musunuz?
<laughs> Gürültü Beyoğlu'nda o kadar çok gürültü var ki benim gürültüm ne kalır onun yanında.
Siz gürültü kirliliği yapıyor musunuz Hasan Bey? Evet. Şimdi neden bunu sorduk? Şunun için değerli Ulusal Kanal izleyicileri, Hasan Ortatepe artık internete falan düşmüş, böyle gençlerin falan çok yakından takip ettiği, sabahları metrolarda falan karşılaştığı ve internette ne diyelim fenomen mi diyorlar?
Evet.
Fenomen olmuş isimlerden bir tanesi Aydınlık Amca ya da gazeteci amca diye biliniyor.
Metro çıkışında aydınlık satan amca, evet.
Metro çıkışlarında değil mi? Evet, metro çıkışlarında aydınlık satan amca. İnternetteki meşhur lakabı bu, biraz uzunca. Bugün başına bir şey geldi galiba anladığım kadarıyla, benim öğrendiğim kadarıyla.
Evet.
Ne oldu bugün?
11 sıralarında sivil polis, iki sivil polis memuru geldi. Şikayet olduğunu söyledi hakkımda. Bunun üzerine karakola gitmemiz gerektiğini belirtti. Ben de işimi bitirdikten sonra uğrarım dedim. Fakat onlar ısrar etti. Gazetelerimi topladım. Beyoğlu Emniyet Amirliği'ne gittim. Orada tutanak tutuldu. İşte çevreyi kirlettiğim, kabahatler kanununa göre çevreyi kirlettiğim söylendi. 82 lira para cezası herhalde sanıyorum gelecek. Bekliyorum.
Evet, böyle bir ceza verdilerse çevreye ses kirliliği olduğu gerekçesiyle.
Gürültü kirliliği diye. İleri demokrasi böyle oluyor.
Şimdi Hasan Bey, ilginç bir iş yapıyorsunuz. Şimdi Aydınlık Gazetesi'ni satıyorsunuz. Sizin daha önce bir mesleğiniz var mı? Sizin esas işiniz nedir?
Ben emekli darphane işçisiyim. Darphaneden emekli oldum. Daha önce haftalık dergiydi Aydınlık. O zaman da bu Cihangir ve Beyoğlu'nda belli abonelerim vardı. Onlara dağıtıyordum. Bu haftada 100 civarındaydı Aydınlık dergisi satışım. Erdoğan kendini padişah sanıyor. Farkında mısınız? Fakat günlük gazetede işte 80 ile başladım. Bugün günde ortalama 250, Beyoğlu'nda 250 gazete dağıtıyorum.
Günde 250 gazete satıyorsunuz yani.
Evet, evet, evet.
Aydınlık Gazetesi'nden günde 250 tane siz satıyorsunuz.
Günde 250. Evet, evet. Yani gazetelerim bitiyor, bayilerden topluyorum, halka ulaştırıyorum gazeteyi. Milyonlar 10 Kasım'a hazırlanıyor. En çok konuşulan gazete.